Meyveler besin grubu olarak bizim çok sevdiğimiz bir besin grubu. Çünkü baktığımızda içerisinde vitamin, mineraller açısından çok zengin, antioksidanlar açısından çok zengin, posa ve lif açısından yine çok zengin. Bize en çok sorular, sorulardan biri şu, meyvelerin tüketimiyle alakalı acaba biz meyveleri taneli olarak mı tüketelim, kabuklarıyla mı tüketelim yoksa meyve suyu şeklinde mi tüketelim? İşte meyve suları zararlı mı? Acaba tüketimi sırasında herhangi bir zarar olur mu? Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Biz tabii ki meyveleri çok tüketen bir toplumuz. Taneyle değil kilolarla alırız. İkram etmeyi de çok severiz meyveleri. İçerik olarak baktığımızda posa ve lif kalitesi en çok olan besin gruplarından bir tanesi. Günlük olarak lif ihtiyacımızın yaklaşık üçte birini günde iki üç porsiyon meyve tüketerek aslında sağlayabiliriz. Dolayısıyla meyveyi tam olarak yediğimizde özellikle iki tip liften faydalanmış oluruz. Pektin dediğimiz bir lifimiz var ki en çok da elmada bulunan bir lif türü. Jelleşir bu lif türü bağırsakta ve dolayısıyla karbonhidratın emilimini yavaşlatır. Yani kan şekerinin hızlı yükselmesini, o meyve şekeri dediğimiz fruktozun kan şekerimizi hızlı yükseltme ve düşürmesini engellemiş olur. Yine bir başka lifimiz lignin dediğimiz lifimiz. Bu da suda çözülmeyen bir posa. Dolayısıyla ne yapar? Suyu kendinde e, hacmen hapseder ve özellikle bu meyvelerin kabuklarında çok bulunan bir lif türüdür. Dolayısıyla bağırsak çeperindeki birçok zararlı öğenin de adeta süpürülmesini sağlar. Dolayısıyla pektin bir elek, bir süzgeç görevi görürken adeta lignin de bir süpürge görevi görür. Dolayısıyla bizim için aslında meyvelerin posasıyla tüketilmesi büyük bir tabii ki zenginlik kaynağı. Neden? Bağırsak kanserlerinden korunmak, kalp damar hastalıklarından korunmak açısından, kan şekerinin dengelenmesi, diyabetin dengesi açısından meyvenin bütün olarak tüketilmesi daha çok tavsiye ettiğimiz bir şey. Fakat bir yandan baktığımızda işte gebe beslenmesinde, çocuk beslenmesinde, yine sebze meyve tüketmeyen kişilerin vitamin mineral desteğine alternatif olarak da meyve suları tabii tercih edilebilir. Burada katı meyve sıkacaklarında sıkılmış meyve sularından ziyade shakerlarda, blenderlarda çekilerek posasıyla beraber iyi temizlenmiş meyvelerin posasıyla beraber bir meyve suyu haline getirilmesi daha iyi bir tercih olabilir. Özellikle bu meyve sularının yanında veya o shakerların içinde bitkisel proteinler kullanarak aslında güzel kombinler yapabiliriz. Böylece fruktozun emilimini de daha da yavaşlatmış oluruz. Çünkü bitkisel proteinlerin sindirimini de devreye sokmuş oluruz. Her zaman için söylediğimiz mevsimine uygun, çeşitli, rengarenk bir beslenme düzeni içerisinde meyveleri de günde iki üç porsiyon şeklinde sağlıklı bireylerde tüketimini öneriyoruz. Çok teşekkür ediyorum.